Bugün, e, Y K S sınavına giriş yapacağız. Y K S sınavında T Y T'ye ilk gün gireceğiz. T Y T'den sonra Y D S sınavım var. Japon dili ve edebiyatı okumak istiyorum. Bu yüzden çok çalıştım ve çabaladığım bir sınav. Hep birlikte sonuçları göreceğiz. Zaten yirmi iki Temmuz'da da sonuçlar açıklanacak. O zaman da size hepsini açıklayacağım kaç aldığımı. Umarım hepimiz girdiğimiz T Y T, A Y T ya da Y D T sınavında güzel notlar alırız. Amin. <laughs> T Y T'den çıktım. T Y T sınavı çok kolaydı. Hani Türkçe ve sosyal çok kolaydı. Ee, T Y T ve sosyalde hiç boşluk bırakmadım. Zaten din kültürü ya da felsefe arasında bir tane seçmeniz gerekiyordu girmek için. Ben din kültürü seçmiştim. Din kültürüne girdim. E, felsefeyi de boş bırakmış durumunda bulundum. Boş bıraktım. Sadece matematik, fizik ve kimya var. Onun dışındaki tüm hepsini yaptım. Merhaba. Ee, bugün Y K S sınavının son sınavı olan Y D T'ye girdim. Ee, dönüşte video çekemedim çünkü yemek yedim. <laughs> Ee, arabada yemek yediğim için de bir baktım yemek bitene kadar eve gelmişiz. O yüzden çekecek hiçbir şey bulamadım. Ee, şimdi eve geldim. İşte, e, şimdi size şeyleri falan anlatacağım. Nasıl geçti falan. Ee, aslında dürüst olmak gerekirse Y D T sınavı çok zordu. Hani ilk defa, e, bir sınav için bu kadar uğraştım ve ilk defa uğraştığım bir sınavda bu kadar zorlandım. Umarım yani güzel notlar alırım. Yani umarım bütün sınava giren tüm herkes güzel notlar alır. Çünkü hani biliyorum ki hepimiz çok çabalıyoruz. Yani birazcık, biraz ucundan düşük alabilirim. Ama olsun. Canımız sağ olsun arkadaşlar. Geçmiş olsun hepimize. Bu mini vlog tarzında attığım ilk vlogum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.